Efendim iyi akşamlar. Yeni Akit nokta com nokta tr yayınında yeniden karşınızdayız. Ben Taha Emre Özdemir. Bu akşam da koronavirüsü konuşmaya devam edeceğiz. Değerli bir yayın konuğumuz var. E, Profesör Doktor Rüstem Aşkın. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim efendim. İyi, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. E, Sayın Hocam, e, şimdi koronavirüsle mücadelede e, psikolojik süreçte çok önemli. Takdir edersiniz ki psikolojik sağlığımızı da korumamız gerekiyor. yedi gün yirmi dört saat koronavirüsün konuşulduğu bir süreçten geçiyoruz. Panik atak hastaları koronavirüse karşı e, ve anksiyete bozukluğu ikisini bir arada belki değerlendirebiliriz. E, nasıl mücadele edebilirler efendim psikolojik yönden?
Efendim öncelikle e, başta şifreyi verdiniz. yedi yirmi dört konuşmak var ya. Ben daha önce başka bir ulusal kanalda da bunun yedi yirmi dört konuşulmasının doğru olmadığını ifade ettim ama bir haberci için de yedi yirmi dörtlük haber. Öyle anlaşılıyor. Sürekli gündemde olan bir haber. Bu sürekli konuşmalar esasen başlangıçta, özellikle ilk günlerde korkunç sahneler, görüntüler, haberler, yüzlerce belki binlerce kişinin hastalandığı, öldüğü e, sahneleri insanlar görerek büyük ölçüde e, hastalığa yatkınlaştılar. Sonraki ilerleyen günlerde de zaten belki genetik ya da e, önceden e, düşünsel yatkınlığı olan insanlar bu maruz kalmakla beraber hastalık bir kısmında bunların patladı açıkçası.
Evet.
E, birinci, birinci unsur bu yoğun sahne, yoğun konuşma, yoğun habere maruz kalma haliyle panikli ya da diğer kaygı bozukluklu hastaları. E, bu, bu tür haberleri sürekli izlemesi, takip etmesi kesinlikle doğru değil. Ben hep söylüyorum, Sağlık Bakanı akşamları birkaç dakika ne kadar, ne durumda e, hali hazırda ülkemiz açısından güvenilir, basit, sade bir şekilde açıklama yapıyor. Bunun dışındaki bütün korona haberlerinden uzak durmalarını öneriyorum. Bir.
Evet.
Ama, ama yine de kaygılı insanlar, yine de habere e, kulağını tıkadığında, gözünü yumduğunda kaygıları yok olmayacaktır. İşte o zaman da o kaygılarını yine güvenilir, mümkünse sağlık personeli, Yine mümkünse ruh sağlığı uzmanlarıyla tartışmaları, telefonda bile tartışmaları yararlı olacaktır. Tanıdıkları bir e, hemşire bile yararlı olacaktır. Yeter ki sağlık personeli olsun, konuya vakıf olan insanlar olsun. Tartışmaları, konuşmaları, kaygılarını anlatmaları, hatta yine yine aklı başında, öbürü de kaygılı, kuruntulu olmamak kaydıyla bir yakınlarıyla e, olgun, e, konuya e, soğukkanlı yaklaşan insanlarla da dertleşebilirler, konularını paylaşabilirler. Onun dışında tabii e, sadece konuşmak ya da sadece muhakeme yürütmek, ya bu işte e, bunda ölüm oranı şu kadar düşük, ben gencim veya yaşlıyım her neyse, ben de çok daha düşük diyerek yalnızca muhakeme yürütmekle de yok edemeyebiliyorlar. Ee, sıklıkla her yerde bulabilecekleri bir e, öneriyi yine ben sık sık tekrar ediyorum. Derin nefes egzersizleri. Derin nefes egzersizleri belki günde beş altı kere, her seferinde beş altı defa derin nefes almakla bile o yoğun kaygıyı, yoğun paniği, huzursuzluğu, çarpıntıyı büyük ölçüde uyuşmaları, büyük ölçüde azaltabileceklerdir. Başka konulara odaklanmaları, günlük işleriyle meşgul olmaları yine onları rahatlatıcı unsurlar olacaktır. Ama her şeye rağmen gerçekten kendi yakınlarımızda dahi bu oluyor. Her şeye rağmen konu günlük hayatlarını felç edecek boyuta varmış, huzurlarını alt üst etmiş ise mutlaka profesyonel yardım almalarında fayda var. Hatta gecikmemelerinde.
Aslında buradan yola çıkarak bütün vatandaşlara da bu mesajı vermeliyiz değil mi? yedi yirmi dört, hani siz dediniz ya, uzman bir isim Sağlık, Sayın Sağlık Bakanı açıklamasını yapar, o seyredilir ve konu orada kapanır. Ama takdir edersiniz ki bir maç tartışması gibi artık her akşam televizyon kanallarında koronavirüs tartışılıyor.
Biter. Biter.
Bütün uzmanlar birbirinden farklı şeyler söylüyor ve panik atak rahatsızlığı olan kişiler etkilendiği gibi galiba vatandaşlarımız da etkileniyor. Yani hepimiz birer panik atak e, adayı mı olduk acaba?
Sadece uzmanlar da tartışmıyor ki. Uzman olan, olmayan, tam bir söz şehvetiyle bütün kanallar Her türlü insanı da ağırlıyorlar. Şimdi yine ben e, sosyal izolasyonun doğru adı fiziksel izolasyon diyorum. Sosyal, bir de buna sosyal medya izolasyonu gerekiyor. Yani orada e, yine herkes her şekilde haberler paylaşabiliyor, abartıyor, küçültüyor. Küçültmek de doğru değil elbette ki. Doğru, yalın ve basit bilgilerle e, aydınlanmamız gerekiyor. Haliyle e, bu tür araştırmalar, bu tür yoğun çalışmalar, bilgi tedarik etmeler kesinlikle rahatlatıcı olmayacaktır. Bunu tekrar vurgulamak isterim. Resmi sitelere bakabilirler. Kat kat arttı. Kaygı bozukluğu oranları, bir de titizlik hastalığı.
Evet.
Mesela el yıkama derler ya hani.
Evet.
Banyoda uzun kalma, elini çok yıkama gibi titizlik, temizlik hastalığı, obsesif kompulsif bozukluk diyoruz. O da alevlendi. Var olan kişilerde alevlendi. Hiç olmayan kişilerde de adeta uç verdi. Hani biraz daha yıkasam artık e, hastalık hastası, temizlik hastası olacağım diyen insanlara da rastladık ne yazık ki. Tabii bunlarda e, iki, başlıca iki e, yöntem e, var Taha Bey. Birisi davranışsal yöntemler. Yani aşamalı bir şekilde o tür davranışları bir takvime bağlayarak, basit ve uygulanabilir bir takvime bağlayarak ve hastayla tartışarak tabii bütün bu takvimi oluştururken azaltmayı hedefleyen davranışçı yöntem. Bir de ilaç. Çünkü e, bu obsesif hastalar olsun, panik hastalar olsun, evham hastaları olsun. Temelde de bunlarda beyin kimyasıyla ilişkili değişiklikler. Hani siz de duymuşsunuzdur sanırım. Serotonin, noradrenalin gibi beyin kimyasını içeren, beyin kimyasallarını içeren değişiklikler söz konusu olduğu için ona müdahale etmek zaman zaman tek yol olabiliyor.
Evet.
Yani e, kimi hastalar var ki hiçbir davranışsal yönteme kulak asmıyor. Gözünü kapatıyor. Hiç umurunda değil. Hiçbir işbirliği yapmayabiliyor o yönden hekimler. Onlar da gerçekten e, ilaç tedavisi vazgeçilmez oluyor.
Peki. Çok teşekkür ederim efendim. E, vaktinizi ayırdınız.
Ben teşekkür ederim.
E, çok sağ olun.